Mikasa evlendi mi? Sonda gözüken o solucan ne anlama geliyor? Attack on Titan devam mı edecek? Bugün önceki Attack on Titan videomda bahsetmediğim birkaç konuya değineceğim. Hemen uzatmadan başlayalım. Mikasa evlendi mi? Şimdi ilk başta Attack on Titan videosunu yaparken videonun bir kısmında evlendiklerini söylemiştim. Yorumlarda birçok kişi karşı çıkıp birkaç açıklama yapmıştı. Ben de hata yaptığımı düşünüp bu kısmı kaldırdım. Gerçi kaldırayım derken yanlışlıkla o yer dışında bütün videoyu kaldırmıştım ama neyse. Konuyu düzgünce araştırıp ikinci bir videoda değinirim diye düşünmüştüm. Bir yandan da Mikasa'nın evlenmediğiyle ilgili gelen açıklamalar da mantıklı geldiğinden böyle bir yorum yazmıştım. Ama araştırınca görüyorum ki en başında haklıymışım. Şimdi uzun uzun açıklamak yerine size kısaca Mikasa'nın evlendiğine dair en net kanıtı göstereceğim. Gömüldüğü sahneye iyi bakın. Gördünüz mü? Sizin için yakınlaştırayım. Evet, Mikasa'nın elinde bir yüzük var ve bu öyle takı olacak türden bir yüzük de değil. Bildiğiniz evli olduğunu gösteren bir yüzük. Ayrıca kucağında bariz bir şekilde bir çocuk taşıyor. Çocuğu çöpten bulacak hali yok. Ya Megu ama işte yüzü rengi farklı, o çocuk da başkasındır, Mikasa yanındaki Armin'dir, o yüzden evli olamaz filan. Arkadaşlar, öncelikle burada verilmek istenen mesajın ne olduğunu anlayalım. Eren Armin ile konuştuğu sahnede Mikasa'nın o öldükten sonra hayatına devam etmesini istediğini söylemişti. Aslında içten içe onu unutmasını istemiyordu. Ama Mikasa'nın mutlu yaşamasını da istiyordu. Bu yüzden ona aşkını hiç ilan etmedi. Ederse Mikasa'nın onu asla unutmayacağını ve kendisi öldüğünde de Mikasa'nın çok daha fazla üzüleceğini biliyordu. Eren Mikasa'ya farklı bir olasılığı gösterdiği yerde serinin en başından beri gördüğümüz o atkıyı kendisi öldüğü vakit atmasını istedi. O atkı zaten Mikasa'nın Eren'e olan bağını temsil ediyordu. Ama Mikasa bunu reddetti. Ne atkıyı attı ne de Eren'i unuttu. Yıllar geçse de Eren'in mezarını ziyaret etmeye devam etti. Hayatına da devam etti. Evlendi, çocuk yaptı, huzurlu bir hayat sürdü. Bir nevi Eren'in ilk isteği de yerine geldi. Burada bazılarınız Eren Mikasa'nın başkasıyla beraber olmasını istemiyordu diye karşı çıkabilir. Ama bence burada Eren'in kastettiği ana olay Mikasa'nın onu unutup birini bulmasıydı. Peki ben nereye gelmek istiyorum? Bu yanındaki kişi sadece Mikasa'nın hayatının devam ettiğini göstermek için konulmuş birisi. Kim olduğunun gerçekten bir önemi yok. Ben Jean olduğunu düşünüyorum çünkü mangadaki panelde saçı aşırı benziyor. Ama üzerine biraz düşünce de saçma geliyor. Başka birisi de olabilir. Dediğim gibi bir önemi yok. Dikkat edilmesi gereken nokta burası değil. Bu yüzden ne animede ne de mangada yanındaki adamın kim olduğu düzgünce gösterilmiyor. Burada yapmamız gereken çıkarım, Mikasa Eren'i unutmadı ve hayatına devam etti. Videoya bir ekleme yapmak istiyorum çünkü yaptığım çıkarımı sevmeyecek bir sürü kişi olacağını fark ettim. Bu kısmın ucu açık bırakılmasının sebebinin iki türlü de hoşnut olmayacak bir kesim olmasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Az önce anlattıklarıma karşı olarak da üretilebilecek mantıklı argümanlar var ve o kişileri kırmamak için bunları da anlatacağım. Hatırlıyorsanız Mikasa'nın Ackerman soyundan geldiği için sakladığı bir arması vardı. Mangada gömülürken bu armayı hala gizlediği kolundan gözüküyor. Animede yok bu arada. Yani Mikasa'nın bu armayı aktarmamak için hiç çocuk yapmaması olası. Büyük ihtimalle kucağındaki çocuk evlat edindiği birisi. Yanındaki adam ise sadece destek için duruyor. Mikasa'nın gömüldüğü sahnede gösterdiğim bu yüzük ise evlilik yüzüğü yerine saflık yüzüğü olduğu söyleyenler de var. Attack on Titan dünyasında evlilik yüzüğüne dair hiçbir şey gösterilmedi. Diğer anlattıklarımla da birleştirdiğimizde o yüzüğün aslında saflık yüzüğü olduğu da düşünülebilir. Ayrıca Eren'in mezarında huzur içinde yat sevgilim yazdığı gözüküyor. Animenin sonunda da Eren'e veda ederken
いってらっしゃい。
エレン。
Diyor. Bu kelime Japonca'da sonra görüşürüz anlamına gelir. Yani işin sonunda ucu açık bırakılmış bir kısım. Ha evlenmiş olsun ha evlenmemiş olsun. Mikasa'nın Eren'le hala bir bağı olduğu ortada. Final bölüm için ayrı yayınlanan endingde de ikisinin öbür dünyada birlikte olduğu gösteriliyor. Ve bu endingin adı da Itterashai. İnsanların evlenmediklerini düşünmesi aslında bir nevi mantıklı. Çünkü özellikle benim dediğim gibi Mikasa Jean ile evlenmişse Jean'e bayağı haksızlık yapılmış olurdu. Üzerine düşünce saçma geliyordan kastım buydu. Jean gibi bir karakter çok daha iyi bir ilişkiyi hak ediyor bence. Birisiyle evleniyorsun ve asla evlendiğin kişinin kalbine tamamen sahip olamayacaksın. Mikasa'nın gönlü hala Eren'e bağlıyken gidip başka bir adamla evlenmesi üzücü bayağı. Zaten bu yüzden çoğu kişi evlenmediğini söylüyor. Ama ben bunun gene de mümkün olduğunu düşünüyorum. Çünkü aradan 10 yıl geçiyor. Bu ağacın olduğu yerde geçen mevsimleri yavaşlatarak saydığımızda Eren'in ölümünün 11. yılda Mikasa'nın birisiyle geldiğini görüyoruz. Bu da güzel bir detay olmuş bence. 10 yıl gerçekten az bir süre değil. Canım ülkemde 10 yıl öncesinde dolar 2 lira filandı. Siz düşünün 10 yılda neler olabileceğini. Ya da belki de sadece karakteri çok sevdiğim için mutlu olmasını istiyorumdur. Emin değilim. Bundan dolayı bu kısımda ne olduğu size kalmış. Ben iki taraf için de argüman sundum. Evlendiğini düşünüyorsanız evet evlenmiş olabilir. Evlenmediğini düşünüyorsanız evlenmemiş de olabilir. Dikkat etmeniz gereken noktanın ne olduğunu zaten size anlattım. Evet, artık yeterince açıklayıcı olduğumu ve kendi çıkarımınızı yapabileceğinizi düşünüyorum. Sıradaki konuya geçelim. Peki sonda gözüken solucan ne anlama geliyor? Önceki videomda dediklerimden farklı bir olay yok aslında. Ama nasıl birçok kişi bunu yanlış anlamış anlayamadım. Kendimi tekrar etmiş oluyorum ama Eren amacına ulaştı. Dış dünya ile Paradis Adası'nı eşit seviyeye getirdi ve arkadaşlarını kahraman gibi göstererek onların hatta torunlarının bile yaşayabileceği bir barış ortamı yarattı. Fakat sonda da gösterildiği gibi barış sonsuza kadar sürmez. Tarih tekerrürden ibarettir. Zaten Historia'da mektubunda anlaşmazlığın bitmediğini, bu Paradis adasındakilerin gene bir boklar yiyeceğini söylüyordu. Denilen de oluyor. Aradan yüzyıllar geçiyor ve gene savaş çıkıyor. Savaştan sonra şehir komple yıkılıyor. Şehir yıkıldıktan sonra da bayağı bir vakit geçtiğini görüyoruz. Artık her yeri bitki örtüsü sarmış. Eren ve Mikasa'nın gömüldüğü ağaç ise devasa bir ağaç olmuş. Tıpkı binlerce yıl önce Ymir'in içine düşüp Titan güçlerini kazandığı o ağaç gibi olduğunu görüyoruz. Daha sonra ise bir çocuk o ağacı buluyor ve ağacın içine doğru yürüdüğü gözükürken animede bitiyor. Birçoğunuz bu sahnede sol alt kısımda bir solucan olduğunu ve bu solucana değinmediğimi bahsetmişsiniz. Peki bu ne anlama geliyor? Ben az önce ne anlattım? Ya her şey tekrar edecek işte. O alttaki solucan dediğim şeylere ek olarak eklenmiş bir detay. Yapılabilecek ekstra bir çıkarım yok. Hallucigenia abim hala yaşıyormuş, o kadar. Yani buradan nasıl Attack on Titan'ın bitmediğini, hikayenin devam edeceğine dair bir çıkarım yaptınız vallahi aklım almıyor. Hikaye bitti. O çocuğun ana karakter olacağı Attack on Titan Shippuden diye bir anime gelmeyecek. Hayal kurmayı bırakın. Yani şunun gerçekleşme ihtimali Esrarengiz Kasaba'nın devam etmesinden bile daha düşük bir ihtimal. Böyle saçma sapan bir fikir olamaz ya. Son konumuza gelirsek. Attack on Titan devam ediyor. Evet, seriye yeni bir cilt gelecek. Attack on Titan devam etmeyecek dedikten sonra da bunu demem biraz garip oldu. Benim az önce devam etmeyecekten kastım ana hikayenin yani Titanların hikayesinin devam etmeyecek olmasıydı. Bu bahsedeceğim konu ise bir bonus manga. Ben demiyorum bu arada, direkt yazarın kendisi diyor. Bu bonus manga 30 Nisan 2024'te gelecek ve 35. cilt olarak geçecek. Ayrıca cildin kapağı da yayınlandı. Kapağa baktığımızda zaten yeni cildin neyle alakalı olacağı belli oluyor. Kapakta Levi, Falco ve Gabi'nin oturup muhabbet ettiğini görüyoruz. Galiba Gabi Levi'nin bardağı tutuş şekliyle dalga geçiyor. Tam emin olamadım.
Falco ve Gabi'nin büyüdüğünü görmek güzel. Birçok kişi bu ikiliden her ne kadar nefret etse de ben bayağı sevmiştim. Orospu evladı Gabi Sasha'yı öldürse de sonradan Sasha'nın ailesini tanıyıp aslında Eldia nefretin tamamen boş olduğunu anlaması ve yaptıklarından pişman olması gerçekten çok güzeldi. Neyse, kapağa geri dönelim. Arkada ise Onyankopon ve adını unuttuğum korkutucu kadını görüyoruz. Biraz yanlarında ise daha önce hiç görmediğimiz birkaç kişi var. Önemli olduklarını düşünmüyorum ve şu kişi Mikasa değil. İlk başta bir anlamda benzettim ama Mikasa olsaydı atkısı da olurdu. Ayrıca Mikasa'nın Paradis adasında olduğunu da biliyoruz. Sonda atkıyı bırakmadığı da zaten gösterilmişti. Benim bu cilt hakkındaki tahminim Levi'nin Gabi ve Falco'ya geçmişten bir veya birkaç anısını anlattığı bir cilt olacağı yönünde. Ucundan da Eren öldükten sonra neler olduğu ile ilgili birkaç şey gösterirler. Zaten kapakta da Rumbling ile yok olan yerlere ağaç diktiklerini görüyoruz. Rumbling sonrası dünyanın nasıl etkilendiğini, insanların her şeyi nasıl yeniden inşa etmeye çalıştığını göreceğiz gibi gözüküyor. Bu arada Isayama, yani Attack on Titan'ın yazarı, önceden Levi'nin geçmişiyle alakalı bir hikaye yapmak istediğini söylemişti. Kapakta Levi olduğunu göz önüne alırsak hem Levi'nin geçmiş bir anısını anlatıldığı hem de Rumbling sonrası neler olduğunu gördüğümüz bir cilt olacak gibi. Eğer tahmin ettiğim gibi olsa bence mis gibi olur. Bu arada ekstra belirtmek istiyorum. Ben sadece yayınlanan kapak ve birkaç açıklama üzerine tahmin yürütüyorum. Dediklerimden çok alakasız bir şey de çıkabilir. Sonra gelip bana sövmeyin. Peki sizin düşünceleriniz neler? Bu cidden nasıl bir şey bekliyorsunuz? Benim tahmin ettiğim gibi çıksaydı beğenir miydiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Zaten işim gücüm yok, sadece yorumları okuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz kısa bir video oldu. Normalde birkaç konuya daha değinecektim ama video çok alakasız yerlere kayıyor diye vazgeçtim. O konulara da ayrı bir videoda değinirim. Son olarak animeler hakkında sohbet etmek isterseniz Discord sunucumuz açıklamada var. Gelebilirsiniz. Bay bay.